Kanalımıza hoş geldiniz. Oh.
Evet.
Bugün ne yapacağız Lina?
Makyaj.
Evet, bugün Lina bana makyaj yapacak.
Kafanı eğer misin?
Açımız çok kötü. Evet arkadaşlar, bugün ünlü makyöz Lina Öztop, pardon.
<laughs> Öyle diyebilirsin.
Adını <laughs> Ama tam adını söyleyeyim de seni Instagram falan aratırlarsa bulsunlar, değil mi?
Tamam. Onu paylaş, tamam.
Tamam. Bugün İpek Lina Öztop bana makyaj yapacak. Kendi ekipmanlarını getirdi.
Bakın işte böyle. Annem aldı ve ben koala uyuyorum diye ve topuklu ayakkabılarım var. Onları da evde yani <laughs> anneannemde gördüğünüz gibi.
Başka bir videomuzda da size onları gösterebiliriz, değil mi Lina?
Evet.
O zaman şov başlasın diyorum.
Tamam, başlıyoruz zaten. <laughs> Şuna bak ne yapıyor.
O kalemle oyun oynuyor. Lili.
Gitti. Ben onu böyle, böyle oynattım. Ben böyle oynattım. Bir tane top vardı. Sarı bir tane sarı vardı. Ondan oynattım. Koşa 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 koşa.
Wow.
Bir bakalım ne yapıyor?
Gözümü kapatıyorum. Pembe mi süreceksin?
Evet, pembe ama mor. Mor oldu.
Hı hı.
Çok güzel.
Çok heyecanlı.
Evet, tamam. Yapayım.
Ne yaptığını da izleyicilere anlat. Onlar da öğrensinler. Belki evde makyaj yapmak isteyip makyaj yapmayı bilmeyenler olabilir.
Arkadaşlar şimdi Şeyma ablamı böyle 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 yaptım. Şimdi diğer kısma geçelim. Kapatmama gerek yok. İşte şöyle.
Wow.
Annemden öğrendim.
İstersen ben far paletini böyle tutabilirim sana. Bunun adı far paleti, biliyor musun?
Aa, niye?
Niye derken? <laughs>
Gözümü kapat. Tamam. Şunu da yapayım şöyle.
Sen
Diğer kısma geçtik böyle. <laughs> Lili ne yapıyor? Ne yapıyor?
inanılmaz bir şey. Bu Lili çok yaramaz bir kedi. Lili.
Evet. <laughs>
Peki bu renkleri biliyor musun?
Ben biliyorum, ben biliyorum. Green, green, mavi. Neydi? İşte böyle. <laughs>
Hı? Ama böyle bana bu ruj pek yakışmadı sanki ya. Ama her halimle çok güzelim.
Gözü kapattı ya arkadaşlar göz. Gördünüz mü arkadaşlar?
Dünyanın en spontane videosu. Dışarıdan geldim. Lina'nın far paletini gördüm. Lina da dedi ki makyaj yapayım sana. Biz de video çekiyoruz. Belli oluyordur açı falan berbat. Arkadaşlar bu far paleti Love markasından Makeup, Beauty ve Cute serisinden.
Ve bastırarak çok zor bir iş. O yüzden bir şeyler yapacağız.
Far sürebilmek için elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Ne görüyoruz?
Yani pembe, yeşil, sarı.
Hayır bak, bu mor. Böyle sürdüğümde mor oluyor.
Ama pembe gibi gözüküyor bu.
Lili! Ne yapıyorsun benim ayağıma? Gıdıklıyorsun ama. Lili!
Lili orada bile değil.
Ay Lili böyle ayağını yapabiliyor. Lili ne yapmaya çalışıyorsun orada? Hoy! Şundan mı istemiştin?
Lili değildi o. Lili sana dokunmadı bile.
Şundan mı istiyorsun?
Sen çantanın ucunu Lili sandın. Huylandın.
Şundan. Bak şimdi bak.
Ne oldu ya? Hiçbir şey yapmıyor Lili. Kendi kendine oyun oynuyor.
Ama az önce yapıyordun, sen görmüyorsun.
Az önce yapıyorduysa niye bak şimdi bak diyorsun?
Bak ne yapıyor.
Çantaya giriyor. Lili. Hayırdır koçum?
Gördün mü?
Çantaya girdi.
<laughs>
Aa! Lili çantaya mı girdin sen aşkım? Bakın arkadaşlar, Lili çantaya girmiş. Hemen içeriye haber vermeye gidiyor Lina. Büyük olay var. Tada!
Allah seni ıslah etsin. Yeni mi girdi oraya?
Hemen.
Kendisi girdi.
Attın dedemi de çağırdım. Kediye bak.
Ne o? Vay eşşoğlu eşek kedisine bak. Çıkar bakayım oradan.
Atamıyorum.
Çıkar çıkar, tut çıkar, tut çıkar. Kafasından ha.
Korkma korkma, hiçbir şey yapmıyor.
O zaman şöyle yapalım. Çık lan! Çık lan!
Gel.
Çık lan!
Sen makyaj.
Tamam, makyajımız bitti mi?
Hayır. Daha bitmedi. Şundan koyduğum için böyle oldu.
Güzel oldu bence.
Ah. Lili.
Sadece
Hep ödümü
dokundu.
Hayır, ödümü kopartıyor, bu ne? Diyor. Şimdi sen yapacaksın.
Okey. Part 2 diyorsun.
Okey Gabi.
Arkadaşlar ben şu an kuaföre gideceğim gördüğünüz gibi. Şu an hiçbir şeyim yok. Gördüğünüz gibi değil mi? Burada hiç çizgiler yok. O yüzden hemen kuaföre gideceğim. Geldim şu an kuaföre. İşte kuaför.
Hoş geldiniz.
İşte bu da fardeti.
Ne?
Fareti.
Far paleti.
Far paleti. Açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle de kapatabiliyorsunuz.
Çok orijinal bir kapağı var.
İlk önce ben
Şimdi gördün.
göstereceğim.
Göster.
İlk önce sen söyle, ondan sonra.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Bu bizim far paletimiz. Şimdi bu far paletiyle ilgili detayları İpek Lina Öztop size anlatacak.
Şimdi ben hangi rengi istiyorum biliyor musun? İşte şu. Ay şu değil.
Çok güzel bir makyaj yapacağım. Hazır mısın?
Ya ben sana kuaförcülük yaptım.
Hı hı.
Oyun oynayalım mı? O yüzden
Oynuyoruz şu an.
Şaka yaptım. Aa, üstü çok güzel.
<laughs>
Ben kelebek çok severim.
Teşekkür ederim. Sence para ne demek?
Par yani böyle gözüne sürüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Peki sence sevgi ne demek?
Sevgi.
Sevgi sence ne demek?
Sevgi demek istedim böyle. Sarılıyorsun.
Peki sen en çok kime sarılırken?
Hadi haydi.
<laughs> Bir soru daha soracağım, sonra bırakacağım, tamam mı? Sen en çok kime sarılırken kendini çok mutlu hissediyorsun?
Seni.
Şaka.
Hayır.
Gerçekten mi?
Gerçek.
Sen annene sarılırken daha mutlu hissetmiyor musun?
Hayır.
En çok bana sarılırken mi mutlu hissediyorsun? Şu an seninle oyun oynadığım için mi böyle diyorsun?
Evet.
Tamam.
Dur şimdi bilgisayarımdan bir şey yapacağım.
Şimdi bu videoyu kapatıyoruz.
Niye?
Biz oynamaya devam edeceğiz de videoyu kapatalım. Görüşürüz diyelim. Arkadaşlar bu benim <laughs> çektiğim en spontane ama en spontane videolardan biriydi.
Görüşürüz.
De ki
Yorumlara yazın, görüşürüz.
ve abone olmayı unutmayın da. Hı hı.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Önceki gibi yaptım.
<laughs> Bye bye.
Bye bye.
Tamam bitti. Bu hep düşüyor.
Tak bakayım. İnanılmaz yakıştı.
Sana sen bari, sana sen bari, sana sen bari. Sana diyorum dilimden, düşüyorsun dilimden. Nasıl yani, şöyle mi?
Tamam mı?
Böyle mi?
Evet, aynen.
Nasıl bildim ama?
<laughs>
<laughs>
Again, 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 again. Kill my own man.